Kıraç abim aleykümselam. Hoş geldin, sefa getirdin. Abiler cümleten hepiniz hoş geldiniz. Akşama neler var neler. Neler var neler. Salmalarımız çok şükür gene dolu. Türkmen Merdan abim aleykümselam, hoş geldin, sefa getirdin abim. Abiler çok güzel kuşlar var. Yavaş şampiyon. Şşt. Aferin sana. Tabi Kıraç abi hemen yaparım. Tabi Kıraç abi bu yayından sonra hemen yapayım Kıraç abi. Vallahi tabanca tabanca kuşlar. Hay canını yerim ihtiyar. Şşş. Abiler ne kuşlar var akşama yirmi bir çift sıfırda. Bakın bebek bir tane var. Sürpriz kuşlardan bir tanesi. Bilginiz olsun. Gene Soner Çağlar markalı iki tane takka perçemimi atacağım. Erkeğim nerede? Erkeğim şurada. Abiler eşi takka perçem, erkeğe takkalı. Hay canını yerim senin oğlum. Canını yerim senin. Kalite kalite. Evet, gel bakayım gel. Akşama canlı da olacağız. Beyler, abiler. Hazır uçup oynayan. Bakın, bakın, bakın. Ay canını yerim senin canını. Soner Çağlar'da kuş bitmez azalır. Canını yerim senin oğlumla.
Aferin sana ya. Aferin sana. Akşam tezgahımızı şenlendirecek kuşlar. Bakın çikolata var bir tane. Akbaş kırganat. Hazır. Hazır abiler. Aferin sana. Sabuniler var çok fena. Perçemli bir sabunu var benekli. Mehmet Bingöl abi hoş geldin. Sefa getirdin. Şu kuş çok fena abiler. Hazır uçup oynayan bir kuş. Bilginiz olsun. Benekli perçemli. Eşi var perçemli. Eşi var perçemli. Yavruları var. Bunların yavruları da var. Bakın bu kuşlar. Ay Allah'ına kurban senin. Gel bakayım. Osman abim hoş geldin. Sefa getirdin. Ay canın yerim senin. Aleykümselam Doğan abi hoş geldin. Sefa getirdin. Abiler akşama bomba kuşlar var. Çok hazır kuşlar var. Bilginiz olsun. Bakın bebekler var bebekler. Hazır uçmuş oynuyor, oynayan bebekler var. Bir tane kerkük dişi aldım gene. Kerkükçü Ali abiden bir tane hazır uçup oynayan bir kerkükçü, kerkük dişi aldım. Bilginiz olsun beyler. Beyler şöyle göstereyim. Dişinin altı. Osman abi arar konuşuruz. Dişinin dişidir kendisi. Dişinin altı çok güzel çalışıyor beyler. Bilginiz olsun. Uçup da oynuyor. Sesli soluklu. Osman abi ben seni ararım. Dişi de biraz sıkı. on numara. on numara kuşlar abi biliyorsun. Şöyle bir mavimiz var. Hay canını yerim seninle. Sen oynama yürü yeter la. Dumanlılar var. Bakın şu dumanlı hazır başlamış vaziyette bir dumanlı. Bakın abiler dumanlılar var. Şöyle sabuni bir dişi var. Beyazlar kendi beyazlarım abi. Beyazlar kendi beyazlarım. Ebede de. Sabuni bir tane dişi var. İşlerinde. Sabuni çok. Sabuniler bir soy abi. Bilginiz olsun. Sabuniler bir soy. Bir tane dumanlı perçemli var. Çok güzel esnek bir kuş şuydu. Ay canını yerim senin. Abiler akşam canlımızda olacak. Şöyle de bir de güzellik yapacağım canlıda. Şöyle de bir güzellik yapacağım abiler. Şöyle de bir güzellik yapacağım. Bakın şimdi göstereyim. Abiler şöyle göstereyim. Bir çift resasi oyunludur. Bir çift resasi, ikisi de oyunludur abiler. Şöyle de bir güzelliği var. Şu da erkeğe. Şu da bir erkeğe abiler. Kendim burada yavru alıyorum resasilerden. İkisi de oyunludur. Yavru yumurta garantilidir beyler. Bakın gördüğünüz gibi İki tane de resasi yavrusu var. İki tane de resasi yavrusu var. Yavrularıyla beraber yavrularıyla beraber dileyene sahiplendireceğim abiler. Bilginiz olsun. Dileyene yavrularıyla beraber sahiplendireceğim abiler. Yeme vurmak üzere. Yem, yemiyorlar küçük yavrular ama yemiyorlar. Biraz da annelerine ihtiyacı var. Babalarına ihtiyacı var. Dişi de resasi, erkek de resasi. Aferin sana oğlum, sen nesin la? Yavaş gel buraya gel. Akşama sakla kendini gel. Dumanlı, fena, çok fena bir bebek yavru. Başlamış vaziyette, çok aferin sana. Aferin sana. Sabuni ayna kuyruk. Sabuni perçemliler. Beyler, gökbenek perçemli ak kuyruk. Gök takka perçemler. Biter mi? Bitmez. Biter mi? Bitmez. Bakın abiler, burası da burası da hazır uçup oynayan kuş, kuşlar. Burayı karıştırmadım. Şimdi bunlarla karışmasın diye. Bunları bugün aldım. Bunlar da bugün geldi ama bunlar başka bir kümesten geldi. Karıştırmadım. Şöyle gene burada da var uçup oynayan kuşlarımız. Burada da var uçup oynayan kuşlarımız abiler. Biter mi? Bitmez. Biter mi? Bitmez. Sabuniler geldi abiler. Sabuniler, sabuniler. Ah. Sabuniler geldi. Bir tane ispirto ala var. Bir tane şöyle limon ala var. Kaplama limon. Evet abiler, bunlar da yavru var, yavru var. Yavru da çıkacak, yavru da çıkacak. Allah nasip ederse bunlar akşam canlı da yirmi birde. Akşam canlıdayız abiler. Canlıdayız. Şu sarı yavru var ya, küçük yavru, çok fena arkadaşlar. Hazır uçup oynuyor bakın. Hazır uçup oynayan kuş sarı. Bilginiz olsun. Kıyım yapacağız gene Allah nasip ederse. Ay canını yerim senin baba. Baba. Adamsın.
Abi Mehmet elli sekiz abim, yasakta gönderimiz var. Karşılayabiliyorsan gönderiyoruz. Karşılamıyorsan şayet burada salmalarımız var abi. Burada muhafaza ediyoruz abi. Bilgin olsun. Burada muhafaza ediyoruz. Karşılamıyorsan eğer buradan muhafaza ediyoruz, gönderiyoruz yasak sonrası. Bakın adamlar burada şebap aldı geçenlerde. Parasını ödedi. Burada salmada duruyor. Bakıyor. Banyosunu veriyorum. İlaçlarını veriyorum. Suyunu veriyorum. Allah nasip ederse akşama canlıdayız beyler. Üst düzey yeni kuşlar var. Bilginiz olsun. Toplu kuşlarımız olacak. Hazır damızlıklar var. Allah nasip ederse akşama bomba bir yayın olacak. Bomba. Evet abiler. Yayınımızı kapatalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Akşam yirmi birde. yirmi birde yani dokuzda yayındayız abiler. Kaçırılmayacak bir yayın. Kaçırılmayacak bir yayın. Çok güzel üst düzey yayın olacak. Allah nasip ederse. Allah'a emanet olun dostlar. Kalın sağlıcakla. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah. Sağ olasın Osman abim. Allah'a emanet et. Görüşürüz abim.